Merhaba arkadaşlar, bugün G T A dört videosu çekiyoruz. Ee, oyuna daha yeni başladım. Denemez, denebilir, belki. İşte oyunu bir kere bitirmişliğim var. Rox-, Rockstar Games çok güzel bir oyun yapmış. Ee, ben yani bir ay falan önce alabildim. Zaten, e, işte bir ay önce falan alabildim. Ee, Assassin's Creed falan oynuyordum. Yani, e, Revelations'a kadar oynadım. Ee, belki üçü de alırım ama G T A çekeceğim. Çoğunlukla G T A çekeceğim. Ee, işte G T A çekeceğim. Ee, yanımda birisi daha var, Okan.
Merhaba.
Ee, yani arkadaşlarım video çekmemi, çekmemi istedi. İşte kar, e, ben de olur dedim. İlk şey yani kameranın e, mikrofonundan çekiyordum. E, mikrofon şey, e, bozuldu, yere <laughs> düştü. E, yere düştüğü için de, e, yani adını unuttum. Şimdi ha, kulaklık aldım. Kulaklığın mikrofonundayım şu an. E, yani böyle kısa videoları geçeceğim. Çünkü ben Bandicam'den çekiyorum. E, video on dakika falan olabilecek. Belki birleştiririm, sizin kararınız. Bir de geçip geçmeyeceğim de sizin kararınız. Ama birleştireceğim herhalde. Görev görev yapacağım. Çoğunlukla sürem yeterse. Okan, sence ne kadar <laughs> zamanımız var?
Hmm, şu anda daha e, daha sekiz dakikamız daha var.
sekiz dakika. İyi. Herhalde bir göreve yeter.
Bilmem. Zamanı iyi kullanırsak belki iki görev birden yapabiliriz.
Çok zor.
<laughs> Düşük ihtimal.
O kadar da hızlı değilim. Çabuk çabuk geçelim. Yani
Düşük ihtimal ama mümkün.
nasıl yani?
Bayağı.
Arabaları çok hızlı sürmem gerekiyor ve arabaları da atlamam gerekiyor. Çabuk lütfen. Ee, acele ediyorum çünkü ben Bandicam sizin de bildiğiniz gibi fullü yani otuz altı doları herhalde, bilmiyorum tam. Ee, susadım, <laughs> su içeyim. Ya da içmeyeyim, dursun. Ha, hot dog. Köpek. Güzel köpek. Ee, çabuk bir araba bulmam gerekiyor. Hadi araba. Fena olacak. Hadi ya. Kaçma kaçma. Sen benimsin. Çabuk Niko.
Ee, hadi çabuk.
Başarılı.
Ne kadar zamanımız var sence?
yedi.
yedi dakika. Herhalde bir göreve yeter. Aceleyle oynuyorum. Alta geçip geçmeyeceğimi söyleyin. Oyundaki e, küçük videoları. Yani birleştirebilirim. Siz söyleyin. Ben yaparım. Uy. Kadın yere yapıştı. Elinde ne vardı? İçebilir miyim? <laughs> Ee, videoda salaklıklar yapıyorum şu an. İlk videom olduğu için. Video. Videom <laughs> olduğu için endişeliyim videom. Ee, yani e, salaklıklar yapıyorsam e, çok abartmadan yorumlarda yazabilirsiniz. <laughs> Ama abartmadan. Ee, işte oynuyoruz. Güzel oyun. Sesim iyi geliyordur inşallah. Kısık geliyorsa söyleyin. Zaten ben iyi izlerim YouTube'a koy. YouTube'a. YouTube. <laughs> YouTube. Koymadan izlerim YouTube'a. İşte. Çabuk varalım da şuraya. Hızlı ve tüplü. <laughs> Tüpün nerede abi?
Doing some home improvements, Roman.
<laughs> Tüp.
You're going to build this mansion you tell me about?
Kısa yollardan gidelim. Lütfen geçirme. Geçirmedik. Ee, ceza yazmaları gerekmiyor ama bana mı öyle geliyor? Salla yazmasınlar dahi. Paramız yok herhalde. Para nereden bakılırdı? Şimdi zaman geçiremem boşa. O yüzden hızlı olmam lazım. <laughs> Altta konuşacak, yani yorumlara konuşacak bir şeyler yazarsanız sevinirim. Yani e, hiç konuşmadan da video çekersem çok sıkıcı olur. Hiç, hiç izlenmez. E, beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Yani sizin kararınız, zorlamak yok. Zaten ben bunu hobi olarak yap- yapmaya başladım. Eğleniyorum. Çok eğleniyorum. Ee, Okan ne kadar zamanımız kaldı?
beş dakika var.
<laughs> beş dakika. Roman biraz hızlı olursa bekleyelim. No, no, no. Oyun çok süper. Grafikleri iyi de ben low'da oynuyorum açıkçası. Zaman geçirmek yoktu. Ee, hızlı oynadığımı da söyleyebilirsiniz. Yani yavaş, e, yani şey videoları birleştirebilirim, sizin kararınız. Yani bilmiyorum tam olarak. Bir günde iki video falan çekebilirim. Çok az ihtimalle. Ee, bakalım. Roman hemen geçelim.
Ve Bekliyoruz.
Evet. Ne, ne kadar?
It's so quiet out here, Roman. You winning?
Bak. Bekliyoruz.
Bakalım ne oluyor. Videoları hızlı çektiğimi yorumlara yazın lütfen. Yani beğenmezseniz de yazabilirsiniz. Ona göre ayarlarım kendimi. Videoları da ona göre çekerim.
Halen daha bekliyoruz.
<laughs> Bekliyoruz. Kimse gelmiyor. Taksi geldi. Taksinin bir önemi yok herhalde. Adam çıkacak mı?
Bekliyoruz. Bekliyoruz.
Bekliyoruz. Aha, araba.
Roman, it looks like your money-lending friends are here.
Ne kadar zamanımız kaldı Okan?
Üç.
<laughs> üç dakika. Yetmeyecek. Lütfen yarıda kesilirse e, kızmayın lütfen. Ben onu düzeltmeye çalışırım. Çalışırım. Video,
Cousin, two guys are going in the store. I think they are the loan sharks you speak of.
videoların çok kısa olmasını da hiç istemiyorum.
You better get out of there.
on dakika yeter herhalde.
Harika, beklemekten <laughs> nefret ediyorum.
Ben de. Ne, ne kadar zamanımız kaldı?
İki dakika var.
Uy, zaman çok çabuk geçiyor.
Evet. Polisler hemen. Polis mi?
Polis değil ya.
Polis sandım ben.
Loan, Loan Sharks mı? Tam İngilizce okuyamıyorum. İşte. Hızlıyız. Arkama bakmak için C mi? Hayır, bakmayacağım. Çok kötü bir hamle oldu.
Evet. Keşke denemeseydim.
Keşke.
Deneyim oldu.
Yani video kesilecek. Yani iki tane video olarak da atabilirim. Devamı olarak.
Arabanın önü.
Bir şey yok ya.
Arabanın önünde belki bir şey yok da. Arka tampon gitti.
<laughs> Yok, fazla bir şey yok. Ee, hızlı olmamız gerekiyor. Okan, ne kadar zamanımız var?
Bir.
Uuu, bir dakika.
Evet, saniyelerimiz kaldı.
<laughs> Hızlı.
Yani öyle de denenebilir.
Hayır. Yetişemeyeceğim. Ee,
Ve bitmek üzere.
izlediğiniz için teşekkürler yani. Geçelim şuralara hemen. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için. Oyun kaydedildi. İyi günler dilerim.
Birazdan biter.
G T A oynayın.